Kemal Kılıçdaroğlu bugün kendisini sırtından hançerleyen, oturduğu koltuğu pavyonda gerçekleşen pazarlıklarla elinden alan, altından alan Ekrem İmamoğlu'nu Silivri'de ziyaret etti. Bu ziyarete ilişkin elimizde 3 saniyelik bir görüntü var. Bunu niye söylüyorum? Var mı arkadaşlar elimizde? 3 saniyelik bir görüntü var. Verecek arkadaşlar aldılarsa, yani neyini alalım, bunun neyini yayınlayalım noktasındaydık yani. 1, 2, 3.
Niye giriş çıkışı yok mu? Kapıda konuşuyor.
Şu kadar. Bak göstereyim şimdi. Şu kadar bir görüntü. Bu niye önemli sizce? Sadece 3 saniyelik bir görüntü olması Mahmut Övür sence niye önemli? Niye üzerinde konuşulması gerekir?
Bilmiyoruz abi. Ben bilmiyorum sözü.
Yani bir görüşme oluyor. Hiçbir görüntü verilmemesi, çıkışta açıklama yapılmaması.
4 saat görüşüyor. 4 saat gibi uzun bir süre kalıyor orada.
Evet.
Oo, 4 saat.
Tabii.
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 Oo, 4 saatlik görüşmenin 3 saniyelik görüntüsü.
Ama tabii diğer başkanlar da var tabii. Yani sadece İmamoğlu yok.
Ya 3 saniye dediğim yani 7-8 saniye de yani 3 saniye ama
Ha, toplam olarak Silivri'de kaldı. Anladım, anladım. Ama güzel bir KC. 4 saatlik görüşmenin 3 saniyelik görüntüsü.
evet. Şimdi 3 saniye bile değil. Ben şimdi size göstereyim. 7-8 saniye bile değil. Hazır mı? Ver. Kemal Bey geldi. Bu. Sesler açık.
Ha, bu 3 saniyelik de görmüyoruz ki biz Kemal Bey'i.
Seslerimiz açık. Tamam. Yani bu 7-8 saniye denemez buna. Kemal Bey geldi arabayla. Bitti.
Görmüyor.
Ne biliyoruz onun Kemal Bey olduğunu ya?
Yok Kemal Bey canım.
Aha.
Kemal Bey geldi, bitti.
Beklentiden anlıyoruz yani.
Bir saniye.
Herkes biliyor o saatte geleceğini.
Tamam. Şimdi eğer bu görüşme ekran başında bizi izleyenler şu dakikadan itibaren çok dikkat etsin. Bu görüşme olağan bir görüşme olsaydı, normal bir görüşme olsaydı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun istediği, arzu ettiği bir görüşme olsaydı, 4 saatlik bu ziyaretin girdisi çıktısında da en az 1 saat biz olayı görürdük.
Çok ilginç he. Tartışırdık.
Tartışırdık.
Orada bir laf söylenirdi, onu konuşmuş olurduk.
Hayır, Kemal Bey çıkar,
Çıkar konuşma yapar.
Tabii canım.
konuşur, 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 parmak sallar, bağırır, sesini yükseltir falan filan.
Çıkınca bir konuş. Tabii.
Şimdi bu görüşme ne? Asıl hikaye bu. Bu görüşme dün gece duyurulduğunda, dün akşam duyurulduğunda, yani Kemal Kılıçdaroğlu Silivri'de Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret edecek Diye duyurulduğunda gerek CHP Genel Merkezi'nin trolleri gerek İmamoğlu'nun trolleri hemen atıldılar.
Harekete geçti.
Harekete geçtiler. Kemal Kılıçdaroğlu'nu aşağıladılar. Genel başkanlığı için, yani 30 Haziran sonrası Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı için Ekrem İmamoğlu'ndan destek almaya gidiyor diyen mi vardı? Efendime söyleyeyim, bu görüşme için yalvardı, direndi, istedi falan böyle acayip bir dezenformasyon yaptılar. CHP'liler CHP'lilerle.
Allah Allah.
Acayip.
Hadi bir de şu yapan da şöyle dediğin sıradan sosyal medya mensubu birisi falan değil.
Değil akademisyenler,
Bak mesela Berk Esen diye bir akademisyen var.
Kimler? Ha biliyorum ha.
O yapıyor ya. Yani yaptığı açık açık yazdı. Dedi ki Kemal Bey gitti genel başkanlığını şey yapmak için, oradan biat etmek için.
biat etmeye gitti işte he.
Evet. <clears throat> Enteresan bir şey ya.
Ne Ekrem İmamoğlu'na biat etti.
Evet.
Evet.
Tam o esnada
Böyle bir akıl ya.
Barış Yarkadaş bombayı patlattı.
Bombayı patlattı. Şimdi evet ne dedi?
CHP'nin 7. Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu saat 11.30 sularında CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret edecek bugün için.
Tamam.
Bunu dün geceki tweetimden öğrendiniz. Bu tweetin ardından sözde akademisyen ve troller yine aşağılıkça bir saldırıya geçti. Güya Kılıçdaroğlu partinin başına geçmek için gidip İmamoğlu'ndan destek isteyecekmiş. Bunu yazanlar ahlaksızdır. Size şimdi gerçeği anlatıyorum. Edindiğim bilgiye göre görüşme talebi Ekrem İmamoğlu'ndan geldi. İmamoğlu'nun avukatı müvekkilinin görüşmek istediğini Kılıçdaroğlu'na iki kez iletti. Bu sırada İmamoğlu'na yakın başka isimler de Kılıçdaroğlu ile temas kurarak aracı oldu. Kılıçdaroğlu da bu talepler üzerine cezaevine gitme kararı aldı. İşin gerçeği budur. Akademisyen görünümlü trollerse işin arkasını önünü araştırmadan yine Kılıçdaroğlu'na saldırıp karalama kampanyasına girişti. Siz siz olun, trollerin siyaseti kirletmesine izin vermeyin. Hey gidi Barış Yarkadaş. Ya bu sizin trollerden biz yıllarca neler çektik ya. Bir şey söylüyorduk, hurra, üşüşüyorlardı. Bot hesaplar, troller bilmem ne.
Yandaşlar öyle dedi, yandaşlar böyle dedi.
Biraz da siz çekin.
Biraz da
Biraz da siz çekin. Şimdi <clears throat> bende taptaze bir kulis bilgisi var. Bugün gündüz hadi bakalım da paylaştığım bir kulis bilgisi. Birkaç kez Adeta yalvarırcasına Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmek istiyor. Ekrem İmamoğlu. Avukatları vasıtasıyla vesaire aralara birilerini koyuyor vesaire. Sonra diyor ki herhalde diyor inanmadı. Benim bir görüşme talebim olduğuna inanmadı. Duruyor bir not yazıyor. İşte şeref verirsiniz lütfen falan filan diye bir not yazıyor. Bu notu da avukatları fotoğraflıyor. Kemal Kılıç kendi imzasıyla, kendi el yazısıyla yazıp Kemal Kılıçdaroğlu'na gönderiyorlar. Bir başka hikaye o da şu. VTR 6'yı bir ekrana getirin. Bizim sesler açık olsun. VTR 6 o konuya ayrı geleceğiz ama o da Manisa'da Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın cenaze töreninde Nuri Aslan Kemal Kılıçdaroğlu'na sarıldı. O sarılma Özgür Özel'i çileden çıkaran bir sarılmaydı yani. Manisa'da orada Kemal Kılıçdaroğlu'nun yuhalanmasını falan beklediler. Olmadı, alkışlandı.
Onu zaten yazdılar da benzer şeyler işte.
Tabii yazdılar.
Gelemez, gelemez dediler önce.
O sarılan arkadaş da orada kulağına ne olur efendim çok çok kritik işler var.
Tabii gelemez dediler. Şimdi oraya geleceğim zaten.
Kılıçdaroğlu. Ha, öyle değil mi? Öyle bir şeyler var.
O arkadaş şu sarılma esnasında bunu Savcı Sayan bugün gündeme getirdi. Arkadaşlar niye vermiyorsunuz görüntüyü?
Ali Müfit Gürtuna olmak niyetinde mi acaba?
Ver. Ali Müftü Gürtuna kim?
Hayır tabii o benzerlik o. <laughs> Evet yani Nuri Aslan için söylüyor da doğru aslında olabilir öyle.
Yok.
Ali Müfit Gürtuna Erdoğan'dan sonra vekil harcıydı ve sonradan da aday olarak girdi, kazandı bir kere hatırlıyorsanız.
Sonra devam etti ya. Öyle benzerlik yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.